Hepinize merhaba arkadaşlarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Eğer daha fazla oynamamı isterseniz kanalıma abone olup videoma like atıp unutmayın arkadaşlarım. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi önümde şu anda Nita karakter var. Bu hesap gerçekten çok büyütülmüş bir hesap. yedi bin kupalı hesabım var. Karakterlerimi göstereyim. Şöyle görüyorsunuz karakterlerimizi. Kimle oynayalım arkadaşlar? Düşünelim bakalım. Evet, gelin Mac'le oynayalım bakalım. Kostümü de bakın çok güzel değil mi? Evet. İşte hesaplaşmada arkadaşlar gelin bir tur oynayalım bakalım. Bakalım. Evet. Bekliyoruz. Çok güzel bir oyun. Oynamanızı gerçekten çok e, tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Benim çok sevdiğim oynanan bir tanesi. Çok iyi zeka da böyle fışkırıyor. Yani güzel bir oyun. Mac böyle robota benzer bir oyun. Öyle, öyle takım arkadaşımızla beraber oynay oynayabiliyoruz şöyle. Allah Allah Allah. Le, şu an bu kostümü adı şey, canavar kamyon Mac. Kostümün adı arkadaşlarım. Evet, bayağı da güçlü. Güzel bir karakter. Bakın mesela tek geneli için daha bir sıfır, yani daha yeni çıktığı için. Yani çok güzel bir karakter. Böyle. Bu arada ine, ine de biliyor şeyden. Ee, ulti şöyle kullandığınızda inmedi. Normalde iniyor da niye inmedi onu, anla onu anlamadım. Neyse. Daryl'ı öldürelim şimdi. Bakın burada böyle şeyler var. Figürleri bakın şuna basıyorsunuz böyle like olarak, sprey olarak böyle işaret veriyor. Tabii oyun, oyunu daha yeni bil, e, bilmeyenler için söylüyorum bunu. Evet. Bakalım. Yanlış ultimi kullandım ya. Neyse olsun. Bakalım. Şu an kalan takım sayısı iki. Evet, bulduk onları. Gel bakalım buraya. İşte arkadaşlar bakın bunu böyle yapıp sonra böyle bırakıp. Niye takım arkadaşı e, şey koydu onu, onu anlamadım. Evet, kazandık böyle gördüğünüz gibi. Burada böyle siz görevleri yapabiliyorsunuz böyle arkadaşlar. Bakın şöyle görevleri yapabiliyorsunuz. Böyle değişik bir oyun. Çok güzel bir oyun hatta yani değişik. Daha sonra diyelim şuna. Bakın destansı geldi, bir şey çıkmadı. on bir kupa oraya gidelim. Şimdi gelin başka bir karakterle oynayalım. Ee, gelin Gale'la oynayalım. O da bakın yeni çıkmıştı bana. Ee, yeni çıktığı için de çok güzel gerçekten. Sonra savaş topunda oynarız arkadaşlarım. Evet, bu da. Çünkü gerçekten en güzel şey bu. Bu takım oyun çok güzel. Hesaplaşma daha doğrusu. Çok güzel bir oyun.
Bakın. Adımızı böyle yaptığımızda da çok değişik yani karakterler bayağı çıkıyormuş arkadaşlarım. Adımızı bu ya böyle yaptığımızda. Ay öleceğiz. Bakın bu Gale'ın da böyle geri püskürtme şeyi var. Bakın böyle ölüyordum son anda, son anda kurtuldum. Evet. Spreyle bakın mesela şu, şunu yapalım bu sefer sprey olarak bakın. Mesela bunu yapalım. Bunları aldığımızda da can alıyoruz arkadaşlar. Yani bakın oradaki mesela bakın beş bin dört yüz oldu. Pam burada. Pam birazdan zor öldürebilir belki. Yok. Evet. Mesela şimdi geri püskürtelim. Bakın böyle canımız yükseliyor. Ben şunu öldürmeye gideyim. Olamaz da çünkü ters bir ebeveyn için. Şöyle bakın üflüyor böyle ve güle güle ve yine bir bunu yapıp sonra bunu yapabiliyoruz. Bu da böyle güzel tatlış bir şeydi. Şimdi savaş topunu oynayalım arkadaşlarım. Evet. Onda da karakterimiz hmm, Tara olsun. Tara oynayalım arkadaşlarım. Şöyle de geliyorum. Seçtim ve başlatıyorum. Evet, bu da son oyunumuz olsun. Bakın Uno kartları var, gördünüz mü? Değişik. Burada da karşı takımlara gol atmaya çalışıyoruz. Karşı, karşı takımın kalesine gol atmaya çalışıyoruz. Oynayalım bakalım. Bunda böyle bir özelliği. Aa, öldüm ben. Gene bizim kalemize. Evet, şu an Spike gidiyor. Spike gidiyor. Evet, kale attı. Şey, gol, gol attı ne kalesi. Evet bakalım. Evet bakın bakın bakın. Ay öldüm ben yine ya. Ultimi kullanacakken.
You are worse than Mandy!
Evet, çok değil güzel bir oyun. Ve yine gol attılar ve yine iki sıfıra biz kazandık arkadaşlarım. Bakın böyle sana gösteriyor, bakın böyle nasıl gösteriyor bakın kazandığımızı. Ve yıldız oyuncu Spike olmuş. Öldürdük attı. Bakın bir tane görevimizi tamamladık arkadaşlarım. Oma da buraya geliyor. Bakın bir şey varsa aç açalım beraber. Evet, gelecek bir şey. Hem daha evet, bakalım ne geldi. Ve arkadaşlar yeni karakterimiz açıldı. O da Bibi. Bakın. Yeni bir gizemli savaş açılıyor diyor. Hangisini şey yapalım? Bence Byron olsun. Ben Byron'ı seçtim çünkü daha hoşuma giden bir karakter. Böyle zehir at, böyle zehir atıyor. Zehirliyor yani. Sonra kendi takım arkadaşlarını da arkadaşlar iyileştiriyor. Öyle bir özelliği var. Neyse. Size, size, size çok seviyorum arkadaşlarım. Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size, size çok seviyorum. Bye bye.